Adam bu mu?
Bu.
İşe bak. Kızı ararken adamı da bulduk ha?
Ee, iyi olacak hastanın.
Komşu mu bunlar?
Heh. Alo. Ne oldu?
Ali Nihal kendine gelmiş.
Ee, şey, e, ifade verecek peki?
Vallahi bilmiyorum, ben de şimdi gideceğim konuşacağım.
Polis geldi mi?
Geldi geldi, o komiser burada.
Ha iyi bari, ben de çıkıyorum hemen.
Nereye baba ya? Oynuyorduk da güzel.
Oğlum bir işim var, halledip geleceğim.
Gitmesen olmaz mı?
Olmaz. Sen Ece ile ilgilen.
Nereye gidiyorsun?
Sen peki neden bu kadar meraklı bir çocuksun düşündün mü hiç Acan?
Sana çekmişim de o yüzden.
Evet, doğru.
Baba, dikkatli ol.
Ha, olurum.
O araba!
Hangi araba?
Geçen gece babama çarpacaktı. Babamın üstüne sürmüştü arabayı.
Ne diyorsun Mehmetcan? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Telefon nerede? Hamiyet abla çabuk telefonu ver.
Efendim Mehmetcan?
Baba o arabayı gördüm evin önünde.
Hangi araba Can?
Senin peşine takıldı, arkadan geliyor, dikkat et. Ya baba ne olur dikkat et. Polisi ara ya da ben arayayım Nusret amiri.
Tamam Can. Korkma, baban halledecek. Gel yavrum, gel babana, gel.
Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacaksın lan? He? Nereye kadar?
Efendim Sinem, çabuk söyle.
Ee, Nihal ifade verdi. Ee, Tarık Yaman adında biriymiş. Bir armatörün oğlu. Ben Paydar komiserle konuştum. Adamın peşine düşecekler şimdi, tamam mı?
Zahmet etmesin hiç.
Niye, ne demek anlamadım.
Zahmet etmesin hiç diyorum. Zahmet etmesin. Zaten peşimdeler.
Nasıl? Ne peşine düşüyor? Ali!
Tamam Sinem, şimdi konuşamıyorum.
Ali duyuyor musun beni? Ali! Ali cevap versene bir. Ali! Ay Ali.
Tamam canım, sakin ol. Gel.
Ali.
Tamam Sinem. Tamam kızım, tamam anladım, anladım. Hayda.
Polisi niye aramamış?
Kendi başına iş çevirecek sersem herif. Bir şeyler yapmamız lazım.
Sakın peşine takılayım deme ağam.
Ya bilmeyen nerede olduklarını nasıl takılacağım? Oğlanı aradın mı sen?
Aradım ama açmıyor.
Ara bir daha.
Ah, ah Ali ah, hiç akıllanmayacak bu çocuk.
Of yine meşgul, yine meşgul ya.
Sen kimi arıyorsun Memocan?
Nusret Amir'i arıyorum. En ihtiyacımız olan zamanda iki saattir biriyle konuşuyor.
Tövbe tövbe yavrum, evladım, kızanım bak sen bir sakin ol. Azıcık bir sakin ol. Baban kocaman adam kendi başının çaresine bakabilir.
Babam o benim Hamiyet abla, babam. Adamın biri ona zarar vermek istiyor. Nasıl sakin olayım Hamiyet abla, nasıl?
Yorulmadın mı lan hala it? Yorulmadın mı lan?
Baba iyi misin?
Ya dur şimdi konuşamam.
Baba yapma ya, bir şey söyle. Baba! Baba!
Ee, Sinem Hanım biz aramayacaktık ama işte çocuk panik yaptı da.
Yok Hamiyet, yok haber. Biz de aynı haldeyiz zaten. Delireceğim artık.
Bir, bir de biz bir, bir şey duyduk ama e, söylesek mi acaba?
Ne duydun? Hamiyet söylesene, ne duydun? Delirtme adamı.
Ateş ettiler anne, babama ateş ettiler, kulaklarımla duydum.
Ne?
Ne oluyor Sinem?
Ne ateşi?
Ateş mi?
Mehmetcan!
Sinem sakın Sinem. Hayır. Arkadaşlar çabuk bir sedye getirin. Çabuk olun. Çabuk.
Neredesiniz ya?
Kimden kaçıyorsun lan Ali? İnsan ecelinden kaçar mı oğlum? Bak. Yolun sonu. Çık lan dışarı.
At silahını. Tarık! Teslim ol! Kaldır ellerini! Yat yere! Tarık! Bak etrafın sarıldı. Sakın bir salaklık yapma. Bu kadar adam var. Yere yat!
Geçmiş olsun birader.
Yine görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Sen bir çık içeriden.
Lan!
Eksik olmayın amirim.
Senin sayende Ali.
Alo amirim, Ali ben. Şüpheli araç peşimde şu an. Evet eminim o araç.
Neredesin şu an?
Riva yolundayım. Herif inatçı çıktı. Beykoz'a saptım, takip etmeye devam ediyor.
Senden bir şey isteyeceğim. Adamı kucağımıza getirebilir misin? Yapabilir misin bunu?
Ayıp ediyorsun amirim, zevkle.
Araç çıkarın, operasyona gidiyoruz. Geleceğin yeri söylüyorum. Biz orada olacağız.
Sinem'e saldıran şerefsiz buydu.
Biliyoruz. Sinem Hanım'dan aldık haberi. O kadın da hakkında şikayetçi olacak. Bu kadar vukuattan sonra <laughs> işi zor artık. Sen iyi misin?
Vallahi bilmiyorum amirim.
Sinirin geçmedi mi?
Geçmedi. Bu şerefsiz beni ölmekten beter etti amirim.
Ama başaramadı. Sen akıllı adamsın Ali. Hadi. Çocuklarının yanına git. İfadeyi sonra alırız.
Götürün şunları. Alın bunları hadi arabalara. Hadi. Hadi hadi.
Sen kimi aldığının farkında mısın ha? Benim kim olduğumu biliyor musun sen? <laughs> Kes sesini! Ne oldu Zahit Bey? Yaldızlarım mı döküldü? Hepsi senin yüzünden. Beceriksiz herif!
Uzatma uzatma. Hadi bindirin arabaya şunu. Haydi. Hadi çocuklar siz de bindirin arabaya şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.